Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Build Battle oynuyoruz. Yanımda Alperen var. Alperen hoş geldin.
Evet arkadaşlar, orada ufak bir sorun yaşadık. Ee, vallahi abi library'yi seçtim. Ne gelecek?
Kütüphane mi demek diyor? O ne demek? Ne demekti lan?
Bunda çok pond.
Ne?
Gölet.
Ha?
Gölet.
Hayır oğlum ya, olur mu ya? Kütüphane demek oğlum.
Gölet abi.
Library kütüphane demek. Ha, pont mu?
Abi pond yapıyoruz. Allah Allah.
Library kütüphane demek, ben biliyorum ya şimdi.
Abi onun cahil değiliz.
Evet.
Kafamda bir plan var. Olursa var ya avradını derim.
Bakalım.
Hocam. Şimdi bak. Bir, iki. Tamam bu okey. Ee,
Hmm. Şimdi arkadaşlar bana ne lazım? Bakayım. Heh.
arkadaşlar burnum kanıyor sanırsam bakayım. Kanamıyor da bir yara vardı. Yarayı kopardım.
Dur bakayım şöyle burada.
Ee,
Göletin oralarda şunlardan olur. Bunlardan olur. Şundan olur.
Allah kahretsin.
Bir iki tane de böyle ağaç olur.
Heh tamam. Şimdi arkadaşlar. Hemen şuradan başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hmm.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hatta bu kısa olacak bir dakika.
Bundan alalım. Buradan peki bir şey yapabilir miyiz? Buralarda bir şey var mı? Müzik çalıyor kardeş.
Evet, müzik insan sinir ediyor.
Değil mi? <laughs> Stres.
Valla. Ne ara üç dakika kaldı ya.
Arkadaşlar şu an bir arıyorum.
<chuckles> Bu kadar Erdem abi daha yap.
Ben daha başlamadım.
<laughs>
Şimdi başladım.
Erdem abi çok güldürüyor beni ya.
Abi ne yapayım? Süreyi şey yapmışlar, kısmışlar.
Tamam. Ondan sonra hemen. bir, iki, üç, dört, beş. Ya da bir dakika ya bir dakika şey var mı? Ee, heh. Hop. Şunu bırak. Şunu bırak. Bunu bırak. Tamam. Tamam.
Bu çıkmıyor değil mi? Allah kahretsin.
Hapı yuttuk Alperen. Benimki bit yetişmez. Mümkünatı yok.
<laughs>
Ya süreyi neden bu kadar kısa yapıyorsunuz arkadaşlar?
Allah! Ee, e, yazı tabela tabela tabela.
Ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Bir dakika kaldı Alperen.
Şş. Ee, hop. Hop hop. Ee, düz düz düz. Neydi onun adı? Basamak. Oha ne ara kaldı? Ee, böyle bir şey yok herhalde değil mi? Var mı? Yok.
Ben hapı yuttum.
Hocam başka ne yapabiliriz ki?
Sen yetiş yetiştirdin bu sefer Alperen.
Bu sefer hafiften yetişti gibi de. Ee, yani ne bileyim. Ne yapabilirim ki? Bunu yap. Oraya da yapayım. Allah kahretsin. Tamam. Yaptım abi. Abi güzel yaptım. Bu ne ya? Ee, Adolf Hitler şey yapmış. Gösterme ban yeriz. <laughs> Gösterme ban yeriz.
Niye?
<laughs> Abi e, Hitler şey yapmış ya.
Bir şey.
Niga yapmış.
Güzel olmuş bence ya.
Abi sana dalga geçiyor. Bu ne? Şey yapmış bu. <laughs> Gösterme bu şişlik yapmış. Abi benimki çok iyi olacak. Abi bu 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 buna süper veriyorum ben. Sen de düşük ver, ben kazanayım. Çünkü benimki daha iyi bundan. Buna benzer bir şey yaptım. Anlayacaksın hemen.
Puf verdim ya.
Bu ne abi ya? Bu gölet değil ki.
Göl olmuş da akıyor. Şelale yapmış.
Abi su koymuş. Bunu ninem de yapar. Benimki çok daha güzel, anlayacaksın. Bak şimdi. Bu da değil.
Bu da güzel.
Niye bu da bu da güzel mesela. Ama abi düşük ver ben alayım.
Abi adamlar bu kadar ne kadar çok blok koyuyor.
Düşük ver abi. Abi düşük ver ben alayım. Abi düşük ver. Bu ne ya rezalet.
Oo.
Bu sıçmış batırmış bu. Buraya okey de şurayı su yapmasa belki daha iyi olabilir diyeceğim. Bu berbat. Daha güzeli var abi gelecek. Mesela bu da okey ama yani okey ver abi buna. Ben kazanayım lütfen okey ver ben kazanayım.
Good verdim. Bu mu senin?
Hmm, ı-ı.
Bu iyi ya.
Bu da iyi. Buna da yani okey. Niye iyi de benimki çok daha iyi.
Bu mu? Bu kötü lan.
Kötü çünkü çölün ortasında. Arka, yanlara ağaç mağaç yapsa belki. Benimki daha güzel bence. Bu ne ya rezalet. Çok boş. Çok aşırı boş.
Abi adam sade yapmış ya. Benimkinden iyi yine. Bu mu sen?
<chuckles> Hayır. İnek koymuş içine hain. Abi çabuk direkt bu süper. Pup.
Hmm. Vay. Çok iyi.
Nasıl? Legendary'i hak ediyoruz.
Çok iyi. Net. Sen bu kadar şeyi nasıl koydun bir anda o kadar?
Koyarız. Kaçıncıyız?
Kim kaçında?
Hakkım helal dokuzuncuyuz. Bu nasıl kazanabilir?
Lan bu adam
Bu nasıl kazanabilir bu?
<laughs> arkadaş.
Arkadaşlar bir şey demiyorum. Çok sinirliyim. Direkt videoyu bitiriyorum. Böyle bir şey olmaz olsun.
<laughs>
Lanet olsun. Hakkım helal değil. Bay bay.
Arkadaşlar videoya like atıp bay bay.